Evet bak, hayatı kaybetmek dedi. Tam da konumuz bu aslında. Basında bir ölüm haberi duyduğumuz zaman bize bu hayatı kaybetmek olarak anlatılıyor. Acaba bu ne kadar doğru, bunu irdeleyeceğiz. Şimdi İslami literatürde ölen için ne diyoruz? Allah'ın rahmetine kavuştu diyoruz, değil mi? Bak bir bu tabiri kafanıza tutun. Allah'ın rahmetine kavuştu. Bir de işte kaza geçirdi ve hayatını kaybetti. Artık işte yok. İki tanım arasında ne farklar var mesela? İki tanım arasında ne fark anladın?
Kayboldu gitti. Nereye gitti bilmiyorum.
Allah'ın rahmetine kavuşmak ve hayatı kaybetmek. Ne kadar zıt iki kutup, değil mi?
Evet.
Yani biri Allah'ın rahmetine kavuşmak hani böyle elhamdülillah falan diyebileceğim bir şeyken bize hayatını kaybetmek olarak anlatıyor batılı filmler. İşte basın da böyle anlatıyor. Yani en dindar dediğim basın bile, değil mi? Şurada şurada kaza oldu, on beş kişi hayatını kaybetti diyor. Allah Allah. Şimdi bu birinci mektupta bir yer okuyacağız ama ondan önce Bediüzzaman'a soruyorlar. Diyorlar ki Hazreti Hızır Aleyhisselam hayatta mıdır? Konumuz o değil ama buradan bağlayacağız. Diyor ki hayattadır ama hayat tabakası beş mertebedir diyor. Biz birinci mertebedeyiz. İşte Hazreti Hızır ikinci mertebede sayıyor böyle. Şehitler var dördüncü mertebede. Beşinci mertebede de kabirdekiler diyor. Demek ki kabirdekiler de hayatta mı? Bu tanıma göre hayatta. Bediüzzaman'ın tanımına göre bizim görmediğimiz toprak altına bıraktığımız kişilerin hayatta olduğunu bize söylüyor. Ki Kur'an'ı tanım da böyle. Şimdi bu ne demek? Bunu anlamamız lazım. Çünkü bu bizim bakış açımızı çok etkiliyor. Yani basından hayatın işte on beş kişi hayatını kaybetti. Bu çok ölüme böyle soğuk bir bakış açısı bizim almamızı sağlıyor yani. Böyle sürekli haberleri izleyen biri bu ruhumuzu, bilinçaltımızı kötü etkiliyor. Bakalım ölüm neymiş? Bakın Kur'an'da şöyle geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela gibi ayetlerde mevt dahi, yani mevt ölüm çok geçti dersin içinde, hayat gibi bir mahluktur, hem bir nimettir diye ifham ediliyor. Mahluktur. Ellezî halakal mevte vel hayat. Hayatı da yaratan odur diyor ayet. Ölümü de yaratan odur diyor. Halbuki ölüm zahiren ne? Halbuki diyor zahiren mevt inhilaldir, ademdir, dağılmaktır yani görünüşte, dış görünüşte. Tefessühtür, çürümektir, hayatın sönmesidir, hadimül lezzattır, lezzetlerin bitmesidir. Nasıl mahluk ve nimet olabilir, değil mi? Yani Mahmut'un tanımı gibi ölüm dıştan görününce nasıl? Bitmek, lezzetin bitmesi. Dıştan bir çürüme, dağılma var, toprağın altına bir beden koyuyor, konuyor. Şimdi bundan Kur'an nasıl yaratmak olarak bahsediyor? Bitirmek olarak bahsetmesi lazım. Hani hayatı bitiren de biziz dese tamam da ölümü yaratan da biziz. Oradaki yaratmak öyle görünmüyor dışarıdan. El cevap.
Birinci sualin cevabının ahirinde denildiği gibi mevt, ölüm, vazife-i hayattan bir terhistir. Hayat vazifesinden bir terhistir. Şimdi terhis deyince var mı askerliğini yapmış olan? Terhis günü nasıl bir gündü?
Muhteşem.
Terhis günü bir askerin en beklediği gündü değil mi? Peki terhis, terhis olduğun zaman önceki askerlik arkadaşların bu terhis olayından ne dediler? Neydi isim?
Remzi.
Remzi hayatını kaybetti. Aramızdan ayrıldı. Böyle bir tanım var mı hiç?
Hayır.
Yok değil mi? Niye terhis? Hayatını belki askeriyenin içindeki hayatını noktaladı ama Remzi'nin hayatını bitirmesi söz konusu değil. Başka bir alemde aynen devam ediyor. Diyor ki ölüm terhistir. Şimdi bir. Bir paydostur. Aynı şekilde ney paydos? Mesainin bitmesi. Gene bir hayatın bitmesi olarak anlamıyoruz. Bir tebdili mekandır. Mekan değişikliği. Bakın ölüm Kur'an'a göre, İslam'a göre, bizim inancımıza göre. Şimdi şu, bu derste şunu sorguluyoruz aslında. Benim inançlarımla söylemlerim, inançlarımla bilinçaltım uyuşuyor mu? Kur'an'ı bakış açısıyla ölüm neymiş aynı zamanda? Bir mekan değişikliğinden ibaret. Yani şuradan salonu çıkıp terk eden birisine ben hayatını kaybetti demiyorsam, ölen birisi için de bu tabiri kullanmamam, aklımda da böyle bir düşünce olmaması lazım. Bir tahvili vücuttur. Vücut değişikliğidir. Hayatı bakiyeye, sonsuz hayata bir davettir. Bir mebdedir, başlangıçtır. Bir hayatı bakiyenin mukaddimesidir. Nasıl ki hayatın dünyaya gelmesi bir halk, yaratma ve takdirledir. Doğru mu? Nasıl dünyaya geliyoruz biz çünkü? Bir yaratılış var. Bir zat bizi yaratıyor, hayat veriyor ve oyunu alıyor yani. Hayat oyununu alıyor. Aynı şekilde diyor ki öyle de dünyadan gitmesi de, bakın hayatın dünyadan gitmesi diyoruz. Hayatın dünyadan gitmesi de demek ki bitme yok. Hayat dünyadan gidiyor sadece. Bitirdi hayatını. Yok, böyle bir şey yok. Gitmesi de bir halk ve takdirledir ve tedbirledir. Şimdi buraya kadar güzel. Ölüm paydostur, terhistir, işte yok olmak yoktur falan. Bunlar Kur'an'ın iddiaları. Şimdi buna bizim bir delil getirmemiz lazım. Gözle görülür bir delil bulmamız lazım. Doğru mu? Buna şimdi delil olarak Kur'an bunu böyle söylüyor dersek nefsi ikna için veya diyelim böyle soruları olan birisini ikna için yeterli olur mu? Olmaz değil mi? Niye olmaz?
Örnek lazım. Delil istiyor.
Tatmin olması gerekiyor yani.
Çünkü Kur'an, eğer adam mesela Kur'an'a inanmıyorsa onun için bir referans değildir. Adamın gördüğü alemden, şahit olduğu alemden reddedemeyeceği bir yerden bir delil getirmemiz lazım.
Şimdi bakın çok çok dikkatli dinleyelim burayı. Ne demek yani ölüm, hayatın bitmesi, nereden bitmesini nereden bileceğim ki? Zahiren bakınca toprağın altına gidiyor adam, başka da bir şey görmüyorum. Ne demek hayatın bitmesi değildir, terhistir, vücudun değişikliğidir falan. Nereden anlayacağım bunu? Anlayabileceğim bir örnek, bir işaret olması lazım. Bakın, çünkü en basit tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti. Canlılar en temelde kaç tabaka? Üç tabaka değil mi? En üst tabakada kim var? İnsanlar var, hayvanlar var. En alt tabakada bitkiler var. Şimdi en alt tabakada olan, yani önem sırası açısından en önemsiz canlılar olan bitkilerin ölümünü inceliyoruz. Ölümü, bitkilerin ölümü hayattan daha muntazam, daha düzenli bir eseri sanat olduğunu gösteriyor. Niye? Zira meyvelerin, çekirdeklerin, tohumların mevti, ölümü, bak meyvelerin, tohumların, çekirdeklerin ölümü tefessühle çürümek ve dağılmakla göründüğü halde. Toprağın altında ne oluyor? Toprak, tohum ölüyor, çürüyor ve dağılıyor, doğru mu? Zaten böyle görünüyor. Böyle olduğu halde gayet muntazam bir muamele-i kimyeviye ile, bir ilaçlama, kimyevi bir müdahale ile ve mizanlı bir imtizacat-ı unsuriye ve hikmetli bir teşekkülat-ı zerreviyeden, zerrelerin bir araya, hikmetli bir şekilde bir araya gelmesinden ibaret olan bir yoğurmaktır ki, bu görünmeyen intizamlı ve hikmetli ölümü sünbülün hayatıyla tezahür ediyor. Bakın örnek anlaşıldı mı? Çekirdeğin ölümü ne oluyor? Toprağın altında çekirdeğin ölümü neyi sonuç veriyor bize? Toprağın üstünde sümbülün doğmasını sonuç veriyor. Zahiren baktığın zaman oradaki çekirdeğin o kabuğunu atıyor değil mi? Tohumu bilirsiniz. O dışındaki kabuğu atar, o toprağa dağılır, çürür gider. Peki tohum hayatını kayıp mı eder? Hayır. O içindeki öz toprağın üstüne çıkar ve hangi hayat mertebesi daha yüksek? Değil mi? Havaya çıktıktan sonra diyelim bir çiçek olduğunu düşünelim. Bir çiçek olarak hayatına devam eder. Toprağın altında öldü ama hayatı bitmedi. Sadece cesedini attı ve içindeki öz toprağın üstüne çıktı ve hayatına daha bir üst mertebede devam ediyor. Hayat, şey, hava toprağa göre daha üst mertebedir, daha latiftir, daha geniştir. Çiçek çekirdekten üstündür. Şimdi en basit canlı olan bitkide böyle bir durum var. Demek çekirdeğin mevti, toprak altında çekirdeğin ölümü, toprağın üstünde sümbülün mebde-i hayatıdır, hayatının başlangıcıdır. Belki aynı hayatı hükmünde olduğu için şu ölüm dahi hayat kadar mahluk ve muntazamdır. Şimdi o zaman burada oradaki toprağın altındaki tohumun ölmesi hadisesine bir bitmek olarak bakmazsın. Mesela Diyelim baktık ki on tane sümbül vermiş. Bu hadiseyi yorumlarken biz ne diyoruz? Çiftçi ne diyor? Ya on tane sümbülüm oldu diyor. on tane çekirdeğim öldü mü diyor. Böyle bakmıyoruz değil mi? Bu bir yaratılış hareketidir. Bir halikiyet orada teci, tecelli ediyor yani. Demek çekirdeğin mevti sümbülün mebde-i hayatıdır. Gördüğümüz alemde bu böyle. Belki aynı hayat hükmünde olduğu için şu ölüm dahi hayat kadar mahluk ve muntazamdır diyor. Şimdi peki bu delili herhangi biri bunu inkar etme şansı var mı? Hani alakası var canım, hiç çekirdeğin böyle bir şey var mı? Yok değil mi? Yani bunu bilim söylüyor. Biyoloji, biyoloji okuyanlar, biyoloji bilenler, kainatı bilenler bunu biliyor. İnkar edemeyiz. En basit tabakayı hayatta olan varlıkların ölümü böyle. İşte en edna bir tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti böyle mahluk, hikmetli ve imtizamlı olsa. Neden bitki hayatının ölümü böyle hikmetli? Enes? Nerede hikmet?
Girmesi için.
Verdiğimiz örnekte hikmet nerede? Ne hikmet? Yani bitkinin ölümü neden hikmetli oldu da başıboş bir hadise olmadı?
Sümbül
Ha, sümbül çıktığı için. Sonuçta bir meyve var. Rastgele bir olay yok. Bu hangi tabakayı, tabakada böyle?
Üçüncü tabaka.
En basit tabaka olan, hayat mertebeleri içinde en basit hayat tabakasına sahip olan bitkinin ölümü böyle. Demek ki tabakayı hayatın en ulvisi olan hayat-ı insaniyenin başına gelen mevt, elbette bu cümleye çok dikkat edelim. Bakın çok çok aşikar bir delil aslında. Yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir ağaç olması gibi. Yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir ağaç olması gibi, yer altına giren bir insan da alemi berzahta elbette bir hayatı bakiye sümbülü verecektir. Delil ne? Bak işte dışarı. Çekirdekler daha üst bir seviyeye çıkmışlar. En basit olanlar. Elbette en üst seviyede canlı olan insanın ölümü de toprağın altına girmesi de aynı Kur'an'ın haber verdiği gibi alem-i berzahta daha yüksek bir hayata sebep olacak. Şimdi bu açıdan ölümlere biz baktığımız zaman ölüm bir problem yaratması lazım mı insanın ruhunda? Yok, ne, ne önemi var ki yani? Çekirdeğin ölümüne kim üzülüyor? Hangi çiftçi üzülüyor yani? Çekirdeğin ölümüne üzülür mü? Daha yüksek bir yaratma var orada yani. Bak en basit tabakayı hayatta böyleyse o zaman insanın ölümü de aynı. İşte bu ama Batı felsefesinde veya basında bunu göremezsin yani. Erzincan'da araba kazası oldu. on beş kişi hayatını kaybetti. Bu ne lan, böyle haber mi olur? Yani şeyin, İslam'ın şeyine aykırı, Kur'an'ın verdiği habere aykırı. Şöyle anlatması lazım. on beş kişi Allah'ın rahmetine kavuştu ve daha yüksek bir hayata sahip oldu. Bak komik geliyor ama inancımız bunu söylüyor. Doğru mu? İmanlar hayata tesir etmeli yani.
Cehenneme
Cehenneme girip gitmemesi ayrı bir konu. Ama daha hayatının bitmemesi kesin yani. Bitmediği kesin. Yani o evet, ayrıca onun için endişeleniyoruz yani. İnsanlar için cehenneme mi gidiyor, cennete mi gidiyor endişeleniyoruz. Ama şu bir kesin ki yok olma, bitme yok. Hatta bakın bu bir Özgecan Arslan vardı, hatırlıyor musunuz? Bir ölümü vardı. Yani onun ölümünde, şimdi adını vermeyeceğim ama bizim böyle din işlerinde çok önemli bir adam şöyle bir tweet attı. Şuna benzer yani, hatırlıyorum. İşte e, Masum Özgecan'ın hunharca yok edilişini kınıyorum. Yok edilişini diyor adam, hayatın bitmesi de demiyor yani. Ya bizim söylemlerimizle imanımız arasında çok, ne demek yok edilişim ya? Neye inanıyoruz biz yani? Hayat bitmesi, yok ediliş, böyle bir şey yok. Ölüm bizim için bir ara, terhisten ibaret yani. Nasıl terhis olan askere içeridekiler hayatını kaybetti diye üzülmüyorsa, biz de hayatını kaybetti anlamında, yokluğa gitti anlamında üzülmeyiz. Ha, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın e, torunu zannediyorum vefat ediyor. Onun da gözü yaşarıyor, o da ağlıyor. Göz yaşarır, kalp hüzünlenir diyor ama bu nasıl bir hüzün biliyor musunuz? Şöyle, çocuğunu üniversiteye gönderen bir annenin hüznü gibi. Veya çocuğunu evlendiren bir annenin hüznü gibi. Yokluğa gitti diye değil. Belli bir süre ayrılıyorum ya ondan. Onun üzüntüsü o. Yokluğa gitme üzüntüsü değil. Hatta böyle yüksek seviyede bağırıp çağırmalar, ölümlerde yüksek seviyede yas tutmalar, karalar bağlamalar, böyle bir şey yok. Bunlar caiz değil İslam'da yani. Çünkü inancımız da tersi. Niye yani? Ebedi hayata gitti yani sonuçta. Araya bir süre giriyor sadece. Üzülüyorsam ona üzülüyorum. O yüzden bunu kafamıza kazıyalım. Yani böyle de bir haber gördüğümüz zaman dikkatimizi çeksin. Ya bak hayatını kaybetti diyor. Bizi nasıl etkiliyorlar? Kötü etkiliyorlar. Mesela filmlerde değil mi? Ölen sanki yokluğa gitti. Artık o aramızda yok diyor mesela. Bir daha onunla asla görüşeyim. Böyle bir şey yok yani. Bizim inancımızda asla böyle bir şey yok. Ölümde aynı Kur'an'ın söylediği gibi hayat ne kadar mahluksa, yaratılmış bir şeyse ölümde onun kadar mahluk ve yaratılmış bir şey. Vücut elbisesini çıkarıyor, başka bir aleme geçiyor. Ruh devam ediyor yani. Biz şimdi mesela hayattayız derken neyi kastediyoruz? Bedeni mi kastediyoruz, ruhu mu? Ruhu kastediyoruz değil mi? Beden bizim kullandığımız bir cihaz. Bedenin de hayatı var elbette ama bizim asıl benliğimiz kendimiz ruhumuzdan kaynaklanıyor. Şimdi beden ölünce bu değişmiyor. Tıpkı işte o çekirdekteki gibi. Çekirdek de bir kabuk atıyor dışarıya. Toprağa gidip parçalanan bir kısım var ama içeriden öz çıkıyor, yukarıda hayatına devam ediyor. İnsanın da ölümü aynen bu şekilde. Son cümleyi tekrar okuyup bitireceğim. Aslında ölümün bir de nimet boyutu var ama bunu uzatmayalım. Sonraki bir derse bırakırız. Ölüm neden yaratılmaymış? Kur'an neden yaratılmaları tarif ediyor? Gözle gördüğümüz bir delilden yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir ağaç olması gibi yer altına giren bir insan da alemi berzahta elbette bir hayatı baki sümbülü verecektir. Bak şu an ne yaptık biliyor musun? Kur'an'ın getirdiği bir hükme, Kur'an'ın getirdiği bir iddiaya nereden delil getirdik?
Nereden delil getirdik?
En alt olarak dünya.
Somut örnek kainattan değil mi? Dünyadan, herkesin kabul ettiği yerden. Yani Allah'ın Kur'an kitabındaki iddiaya kainat kitabından bir delil getirdik. Zaten bunlara delil olması için de Allah o sistemi öyle koyuyor yani. İbret alın, görün, tefekkür etmez misiniz diye bizi bunları düşünmeye sevk ediyor.
Tabii tabii.
Peki, tabi hayat devam edecek ama Remzi'nin de hatırlatması gibi inşallah hayırlı bir ölümümüz olur yani. Yoksa gene sıkıntı olabilir. Allah rızası için El Fatiha.